Subutay Kesgin ya da sahne adıyla Azer Bülbül bir Şubat bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde Kars'ın Arpaçay ilçesinde dünyaya geldi. Babası Remzi Bey, annesi Şamama Hanım'dır. Çok küçük yaşlarda halk ozanı Güney Yıldız'dan dersler aldı. Daha sonra ailesiyle birlikte Almanya'ya taşındı. Düğün salonlarında şarkı söylerken ünlü sanatçı Yıldız Tezcan tarafından keşfedildi. Yıldız Tezcan, ona Azer Bülbül adını verdi. Müzik yaşantısına bin dokuz yüz seksen dört yılında Uzelli Müzik etiketiyle çıkardığı Garip Yolcu albümüyle başladı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Mavi Mavi Masmavi filmiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Halk müziği arabesk tarzında Esmer'in Adı Oyar, Yalan Olur, Güzel, Fırat, Ben Sana Vurgunum, Bir Yudum Su ve Dağlara Yolculuk albümleri ile müzik kariyerine devam etti. Asıl çıkışı bin dokuz yüz doksan beş yılında Barış Müzik etiketiyle çıkardığı Ben Babayım adlı albümüyle yakaladı. Albümünde yer alan Yaralandın Mı Ey Can, Dokunmayın Çok Fenayım, Her An Her Şey Olabilir ve Çoğu Gitti Azı Kaldı adlı parçaları popüler oldu. MÜYAP verilerine göre albümü bir virgül dört milyon adet sattı. Arabesk müzikte baba ve şarkı söylerken titremesi nedeniyle Titrek Kral lakapları ile tanındı. Azer Bülbül, Ağıt, Zordayım, Kör Kurşun ve Bana Düştü gibi albümlere imza attı. on dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzda asker kaçağı olduğu iddia edildi ve tecilinin iki bin bir yılına kadar sürdüğü tespit edildi. yirmi iki Mart'ta birliğine gönderildi. yirmi yedi Eylül iki binde askerliği bitti. on beş Şubat iki bin birde kokain kullandığı tespit edilerek on ay hapis cezasına çarptırıldı ve cezası daha sonra paraya çevrildi. üç yıl uyuşturucu tedavisi gördü. Bülbül bir röportajında on sekiz aydır temizim, artık o günleri anmak bile istemiyorum, dedi. Tedavi sürecinde Yalan Sevgiler, Başımda Bela Var ve Ateş Düştüğü Yeri Yakar albümleriyle hayran kitlesine hitap etti. Eski şarkılarını Seçmeler adlı albümünde topladı. Üzülmedim ki albümü popüler oldu. iki bin yedi yılının sonlarına doğru çıkardığı Kalemin Kırıldı albümünde Alıştım, Dayanamıyorum ve Zoruna Mı Gitti parçaları yer aldı. iki bin on bir yılında son albümü Duygularım için stüdyoya geçti. Sanatçı on dokuz yaşında ailesinin zoru ile istemediği bir evlilik yaptı ve zorlu bir boşanma süreci yaşadı. Ünlü türkücü Güler Işık ile nişanlandı ve daha sonra nişanı attı. bin dokuz yüz doksan sekizde Yıldız Tilbe'ye evlenme teklifi etti ancak Yıldız Tilbe teklifini reddetti. En çok istediği şey baba olmak olan sanatçının hiç çocuğu olmadı. Azer Bülbül, son albümü Duygularım'ın tanıtımını yapmak için Antalya'da bir bar ile anlaştı ve sahne almaya başladı. altı Ocak iki bin on ikide kaldığı otel odasında kalp krizi sonucu kırk dört yaşında hayatını kaybetti. Alınan kan örneğinde uyuşturucu ve alkole rastlanmazken, cinsel içerikli hap ve depresyon ilacı kullandığı öğrenildi ve bunların kalp krizini tetikleyecek dozda olmadığı saptandı. Bülbül'ün iki damarının tıkalı ve kalbinde aşırı büyüme olduğu öğrenildi. Bazı kaynaklar, otopsi raporu sonucuna göre kalbinin yetmiş yaşındaki bir insan kadar yıprandığını belirtti. Cenazesi İstanbul'a getirilerek Hadımköy Gülbahçe Mezarlığı'na defnedildi.